Asgari ücret insanlara ödenecek en az ödeme tutarıdır. Asgari ödeme tutarıdır. Yapacak bir iş bilmiyorsanız, hiçbir diplomanız, yetkiniz, yeteneğiniz yoksa herhangi bir işte çalışmak için işe başladığınızda alacağınız maaş asgari ücrettir. Bunun yanında yemek kanunen zorunludur. Bunun yanında yol kanunen zorunludur. Yol, yemek ve asgari ücret Türkiye'de hiçbir işi bilmeyen insanın alacağı paradır. Peki gerçekte ne oluyor? Gerçekte asgari ücret yetenekli bir kişinin, iş bilen bir kişinin alacağı standart ücret haline gelmiştir. Yani standart bir kişiyseniz, mesleği yapabileceğiniz yeteneğiniz ve bilginiz, belgeniz varsa herhangi bir mesleği yapabilecek, örneğin taksi şoförlüğü, örneğin öğretmenlik, örneğin mühendislik, herhangi bir belgeniz varsa alacağınız para asgari ücrettir. Ha, hiçbir belgeniz yoksa, hiçbir yeteneğiniz yoksa yine alacağınız para asgari ücrettir. O zaman şu soruyu soralım. Asgari ücret hem yetenekliye, belge sahibine, bilgi sahibine, sertifika sahibine de asgari ücret veriliyorsa, diğerine de asgari ücret veriliyorsa o zaman gençler niye okusun? O zaman yetenek programları, sertifika programları neden var? Ya tabii bu bugünün problemi. 20 yıl önce böyle bir konu yoktu. 20 yıl önce asgari ücret asgari ücretti. Yeni mezun birisi işe girdiği zaman minimum 2, en kötü 1,5 asgari ücretle işe başlardı. Eğer stajyerse, henüz tam göreve başlamayacaksa, böyle bir yıl deneme süresi, stajyerlik, iş öğrenme gibi şeyleri varsa o zaman asgari ücret verilirdi. Bugün geldiğimiz noktada asgari ücret herhangi bir işe yeni başlıyorsanız alacağınız para. Şimdi neden böyle oldu? Neden asgari ücret standart ücret haline geldi? Şimdi birazcık geriye sarmak lazım. Biz bu noktaya nasıl geldik? İstanbul'da ve diğer büyük şehirlerde yaşam maliyeti o kadar yükseldi ki asgari ücret olması gerekenin üzerine çıktı. Asgari ücret olması gerekenin üzerine çıkınca, yani enflasyon %10 iken asgari ücrete %15 zam yapıldı bu ülkede. Enflasyon %20 iken asgari ücrete %30 zam yapıldı. Enflasyon %5 iken asgari ücrete %10 zam yapıldı. Yıllar içinde bu geldi geldi geldi, aslında herhangi bir üniversite mezununun, lise meslek sahibi birisinin alacağı ücret olmaya başladı. Yani asgari ücret